Adamın en kötü adamı şu an benim en iyi adamıma, benim takımdaki en iyi adama bedel ya.
Kimpembe. <clears throat> Hadi bakalım. Ya bizim takım kötü değil. Ama adamlar çok güçlü moruk. Ay, o, o, o.
Yani adamlar takım mı güçlü, adamlar mı güçlü? Bir de abi bunlarla benim aramda bir seviye farkı vardır. Sonuçta bunlar sana göre gelen rakipler.
E tabii canım, seviye farkı var. Bir de şey var aga. Neyse, sen klavyeyle oynuyorsun. Bir de onun da eksisi var.
Ha,
Geldim arkana. Tamam bizim. Aa, out verdi lan. Kanka neden durdurup duruyorsunuz şu oyunu? İkinci dakikada niye?
ha işte bir de o da
Dakika iki ya da.
bir şey mi oldu acaba?
<clears throat> Bir adam alır bir şey yapar şimdi keriz. Yo, oyuncu da değiştirmedi.
Belki bir şey olmuştur.
Nesta. Hadi oğlum. Ya bak hareketlere bak. O ne lan?
Helal.
Yeteneksiz kanka. Yani seni yapmaya çalıştığın şeyleri yapmaz. Of.
Ha.
Dümdüz dümdüz dümdüz. Helal.
Kanka benim istediğim adamı seçmiyor bu ya.
Vur. Nice. Düz vursaydın gollü.
Plase vurdum ya.
Agam fark ettiğimi. Aga hayır hayır, oraya değil oraya değil.
Gitmiyor ki zaten. Şu an benim istediğim yere gitmiyor bu adam.
Bekle bekle.
Benim yine muhtemelen klavye gitti.
Oğlum sen açıyorsun sen ortayı.
Ha.
Gönder.
Ben sen vuruyorsun zaten.
Ah be. <laughs> Ya Allah Allah. Allah Allah. Bak şimdi ya. Şimdi Timo Werner adam kesin.
Mesela önceki maç hiçbir şey vermedi. Helal be.
Robikian. Agam adamlarla beni oynattırıyorsun zorla. Gaza getiriyorsun, oynattırıyorsun.
Bu da vakti gelmişti artık yani.
Bak yenildiğimiz zaman yapacağımız şeyi söyleyeyim sana, gol yersek falan. Ka Yok kanada indireceğiz kanattan.
Bireysel mi?
Bir de aga bak adamları alıp çıkartmaman lazım ileri böyle. Eksik kalıyor.
Tamam.
Forvet adamla istediğin yere koş.
Ya aga.
O iyi.
Ha ibare. Aşağıya manaya atacağız abi, koşacağız.
Stoper çıktı mı sıkıntı oluyor. Roberto Fir indirir mi indiremez mi? İndiremez. Nasıl indirsin ki?
Oh.
Oğlum ne oluyor ya? Ver pas ver ya. Geldim yanına. Agam güzel. Şansa valla bizde kaldı diyelim.
Ayarladık desem.
O zaman sıkıntı yoktur derim ben de.
Aa.
<laughs> Ya alamadım. Helal.
Pardon.
Helal helal. Dın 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 dın.
Bir dakika dur, dur, dursan şu oyunu.
Vur. Vur Allah aşkına vur. Aha.
Dan içimden geçti.
Ya Loris ye kanka. Agam kornere vurmasaydın keşke.
İki dakika dursun aga. Aga şey e, S'de basılı kalmıştı. O tarafa vurdu. Geri geliyordum. Direkt top bana geldi.
Ya ne yapıyorsun sen? Yap.
Dur gelemem.
Başlatacağım ona göre. Sen de kalan nemini atamazsın biliyorum. Geldi mi lan?
Geliyorum birazdan.
Gelmiyor mu hemen?
Geliyorum geliyorum.
Ona göre durdurayım mı bir kere daha?
Yok yok gerek yok.
Başladı bak.
Tamam.
Dırırırım. Dırırırım. Aldın vurdun ya önüme doğru.
Kaçıyorum içeri ama.
Ha, neyse.
Hoppa.
Kimpembe. Agam adam tut getirsene bana doğru.
Aga seçmiyor ki mesela şu aşağıdaki kim bak seçmiyor.
Şöyle bir şey yapalım o zaman. Yolladım ben yukarı doğru.
Adam seçmiyor ya.
Evet pas attım şu an yanlışlıkla. Ah be. My bad ya. Döndürüyorum kolü. Oğlum ne kadar hızlı geliyor lan eşli kol. Aşağıda kal aga, aşağıda kal. Bak adam gitti gene. Eksiliyoruz.
Tamam tamam geldik geldik.
Alacağım zaten ben bu salaktan da. Beynini okudum, yavaş yavaş alacağım. Bir diğer hamlesini de alacağız. Çek.
Başım döndü anasını satayım ya.
Helal ve ay helal lan. Evet agam.
Aga çapraz bastım.
Agam tam olarak Mane'nin ayağında şu an hata gidiyoruz hatta. Pardon pardon.
Pardon be aga. Anlak oldu. Şimdi geliyorum. Odaklanamadım bir an.
Sadio Mane. Eyvah eyvah eyvah. Ndidi.
Biz yeniyoruz galiba.
Agam yeniyoruz da. Umarım yemeyiz bir tane.
Sen rahat kalsan mı? Orada ben vardım.
Attım senin için, hadi gene iyisin agam.
Sana attırdım yani daha doğrusu.
Bakalım gelirsen.
Agam vurursan
O neymiş ya?
güzeldi güzeldi. Ah be. Hele sen git aga. Orta saha adam seçip gidebilirsin. Bak onunla gitmeseydin keşke. Ama sıkıntı yok.
Sen sakin ol, agam, alacağız onu, halledeceğiz.
Ya dokunma tamam mı kanka? Hiçbir şey yapma. Ayağımı alıyorum. Vuruyorum gene vurmuyor. Alıyorum ha topu da almışım yani. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Helal helal helal. Çok iyisin. Ama Eriksen'miş. Oğlum Eriksen oyunda mıydı lan?
Gel gel gel.
Kaç aşağıdan? Vurdun vurdun. Ay!
Oh!
Vur lan. Yes. İşte böyle artistik yapmayacaksın.
Bu kaç diyecektim ya.
Harbiden biraz da yani biraz da nice try nice try. Ya oğlum senin balını var ya. Helal lan. Uf yıktı. Aynen kanks.
Aynen kanka.
Bravo, vur aga vur direkt. Bitti zaten. Of. Geriliyorum ya Sabri. <clears throat>
Sakin ol Sabri abi.
Sakin be agams. Güzel bir ilk yarı. Topun bizde olduğu genellikle öyle oluyor zaten.
İyi bari hemen de başladı.
Ama yine çok kaçırdık.
Ne oluyor ya?
Ya şu şekilde şundan kaçırıyoruz. Ben şimdi çizgiye inip sana atacağım. Sen düşlemiyorsun hemen D'ye basamıyorum mesela.
İşte ben de mesela ne zaman atacağını kestiremiyorum.
Aynen. O, o uyumu yakaladığımız zaman agam kaybetmemiz çok düşük.
O, aynen, onu, aynen öyle. Ya bir de ben şey sıkıntı benim mesela klavye de ge- dönmüyor gitmiyor.
Ya benim
Adam geçemiyorum yani.
tabii canım klavye eksiği var.
En fazla ileri geri dönüyorum yani.
Klavye eksiği var tabii. Onu zaten söylüyoruz her zaman. Hey Wink Son. Aa oğlum ben şu an sendeki adamı kendim sandım.
Helal.
Bak hareket yaptım yapmadı.
O
Pardon. Hareket yapmadı ya. Ver şunu kanka sen gene de çok şey yapma. Kanka eşlik gol anlık hızlanabiliyor biliyor musun?
çok güzel hızlanıyor. Dribbling'i de yüksek.
Hello. Bak şimdi bak bak hop. Hocam bu ne? Bu ne şimdi? Sorarım size. Helal sana be adam.
Aa,
Aga onu getirme işte bak. Onu getirdim mi sıkıntı.
Yok yok döndüm.
Aldık buraya atar bu salak. Eyvah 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 eyvah.
Ya ha, birisi sakatlandı ama bizden mi ondan mı acaba?
Ondan ondan ondan. Eyvah çok kötü yere gitti. Helal. Mane alırsa gideriz. Gir kale direğine gir, getireceğim oraya kadar. Getiremedim agam.
Ben kalenin bile içine girdim ama. <laughs>
Pardon ya. Hiç yapmayacağım bir şey yaptım, yukarı sürdüm. Normalde sürmem. İki tane adamla koştular üstüme gerizekalılar. Dedim bu kadar salak değillerdir. Salaklarmış agam. Alır mısın? Yemezsin be Loris. Vallahi tebrik ediyorum seni Loris. İlk defa bir boku yaradın.
İlk defa bu maç tuttu bu arada gerçekten. Agam.
<laughs> Aa geldi lan.
Hoca.
Bıraktıydım kolu. Ne? Verdi Firmino'ya. Vur plaseni. Ay.
Lan Mane nere?
Aa! Topa ko Adam topa koşmadı ya.
Firmino
Eriksen. Christian Eriksen.
ben de mal oldum orada.
Christian. <laughs> İşte bunu sen mesela düşündüğün zaman gol atmak çok daha kolay olacak aga.
<laughs> Aga hayır, atacağını anladım ama artık yani o an başka bir şey kalmamıştı.
Christian Eriksen.
Oraya gelene kadar başım döndü. <laughs>
Güzel goldü agam. Ver şunu diyoruz. Aa! Bu ne?
Ne yapıyor lan bu?
Agam baba hareketlere bak. Ver şunu kanka. Hiçbir şey yok. Hop. Allahu Ekber. Agam bana süper adamla çalım attırıyorsun. Pasa gel artık istersen.
Ya
Pardon pardon. Aldık agam bir daha sen iste yeter ki. Hop. dört beş kişi iptal. Çok iyi çok iyi.
pardon, on atacağını hiç düşünemedim. Ben daha ileri vurmaya çalıştım.
İyi abi iyi. Aa, offside yok mu ya? Ha varmış.
Varmış.
Çok iyi abi. Hernandez. Oyna kendini, ne yapıyorsan yap ya.
<laughs>
Kafaya göre takıl orada. Encici orada. Aga ben gittim, sen aşağı in. Aşağı in aşağı aşağı. Aşağı.
Tamam.
Vurdun sen ona. Oğlum Varan çok iyi adam ya. Çok seviyorum Varan'ı. Agam bu çalımda herkese atmam. Senin için atacağım. Hazır mısın?
Kimse yok lan. Tekmiş adam zaten.
O zaman atmıyorum agam. Şöyle vereyim, sen at direkt golü. Eriksen.
<laughs> Lan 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 lan.
Agam sen de bana çarp orada, sıkıntı yok.
O ben değilim ki o bot.
<laughs> Ulan sana çarpınca bütün algoritma gitti.
Bot ago ben değildim.
Rafael Varane. Kıramadı. En aşağıdayım. Evet.
Aa benim salaklığım yüzünden ya gidemedim.
Yok oğlum benim hata oldu. Aga, orada kaptırırsan elli kişi koşarlar.
<laughs>
Hemen seriden iki gol yiyoruz ve maçı <laughs> çok iyisin. Robbie Keane. Robbie. Oha.
Agam bu kadar da kolay tutmasaydı bari.
Oğlum normalde çok iyi vuruyorduk Keane. Ama biraz daha çaprazdan iyi vuruyor pardon. Yalan olmasın şimdi. Offside beklentileri. Bravo.
Agam.
İzle attırmayacağım.
Kaleci sen mi açtın?
Ben açtım ben. Önündeki adam önden gidiyor ya, pas atamayacaktı zaten. Kaleciyi de görünce pasa basacaktı.
Ben yok ben de basılı ben de basılı tuttum da kaleciye.
Değil mi? Ben de bastım da işte şey olacaktı yani, offside atacaktı.
Ha, yok acaba ha, yok hani oyun gitti geldi bende bir.
Bende de. Bu free kick'ten sonra oluyor ya. Bak nereye at. Ne?